Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhsin. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedrock sunucusunda ne var oynuyoruz? Miner Weir oynuyoruz. Söyleyemedim. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Oyun da başladı zaten. İyi seyirler diyorum. Evet, oyundaki amacımız şu. Her round farklı bir oyun geliyor. O oyunları kazanarak puan kazanmaya çalışıyoruz. 15 tane oyun var. Mesela turuncu. Ehe. Mesela gitmeden birisini itemeyeyim. Yok, itemedik. Mesela bakın. Yarısı geldi. Mesela ben gıcıklık yapıp yukarı çıkmak yerine birisini aşağıda atabilirim. Direkt şurada spawn olurdu. Ama o da fazla şey olurdu. Adaletsizce. Dead butterfly. Butterfly'ları yakala. Bir tane. Bu iki. Bu üç. Tamam, kazandık. Vatan yapsam mı? Hadi yakalayalım. Onlar bana daha demin yaptı. İntikam zamanı. Ehe. Bu arada kostümüm mükemmel. Ben bayılıyorum. Kolaydı. Şimdi. Hiç kimse kazanmamış. Step Ha. Buradan gideceğiz. Ha, bunlar yavaş yavaş mı yok olacak? <laughs> Birisi şurada uçtu gitti. Birisi değdiği an yenisi geliyor. Tamam. Kolaydı. Bu kadar kişi kaybetmiş. Dördüncü olduk. Snow Fight. Nasıl? O hangi renk? Dur. Renklere göre yapıyoruz. Şurada kör. Kör, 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 kör. Eyvah. He, düşman belledik yani. Düşmanımız belli oldu da. Ha şu. Elf kostümlü şahıs. Last play stand off. Tam da maviye geçiyordum biliyor musun? <laughs> Evet. On a rain. Rain.
Ha, blue. Ya bu blue değil mi? Hangi blue? İnsan sorar. Çok kötü kaybettik. Neyse, moral bozmak yok diyeceğim de moralim bozuldu. İnşallah herkes yanlışlıkla atlar. Boom. Aa, dur. Düşman belirlediğimiz bir kişi gitmiş. Tamam. 4 olduk. Yeniden yetişiyoruz. Shot the creeper. Creeper'ları vur. Ya önüme git. Tamam, kolaydı. Kaybedenler birisinde var mı? Burada nasıl bir insan kaybedebilir ki? Yani şuraya nasıl gidebilir? Bak. Hiç düşünmedim. Itochi. Kolaydı. Siyah, mavi, sarı, siyah, beyaz, sarı, mavi, beyaz. Unicorn. Ha, tepenin kralı. Tamam. Mesela böyle vatan haini yapabilirim. Mesela yani. Mesela herkesi şöyle gıcık edebilirim. Mesela yani. Birkaç tane düşman eldim mesela yani. Aa, hayır. <laughs> İnsan ettiğini bul. Tavukları bu. Kuş. Bu da tavuk sayılmıyor mu? Tamamladık. Yaşasın. Kolay. Tamam, 6. Üçüncüyü olduk. Tamam. Kırmızı ışık yeşil ışık oynuyoruz. Tamam, hareketi kestim. Lütfen. Hayır. Hadi. Oh, tamam. Tek kazanan ben miyim? Tamam. Dur, kırmızı mı kıracağız? Ha, dur dur, hayır. Dur.
Of tamam. Gidiyoruz zaten. Tabii canım. Kolay, easy. Sistem. Sorting system. Ha, 4. Katar götüne koy. Metal point. Hiç zırh yok mu? Tools. Weapon. Silahlar. Bu iki. Tamam, kolay. Materyaller. Materyal. Ha. Okey. Light the light. Ha, ışıkları yak. Mantıken kolay. Olabildiğince fazla yakmamız gerekiyor. O yüzden dikkatli olmam lazım. Karşı taraf da varmış. Hayır, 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 hayır. Tamam, kazandık. Böyle gidersek birinci olur. Find the netherite ingot. Kimse gelmedi mi? Tam farklı. Ha, okey, sen kaç saniye hayatta kalacağız ki? 60 saniye. Tamam, severim ben TNT yani. Çocukluğumda çok izledim. Rahatça da yaparım. Başla. Hadi. Arada bir zıplayacaksın ki şaşırtmacı olsun. Şu hop. Başladığımız yere geri döndük. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Hadi. Hayır. Hayır. Daha yarım dakika var. Hayır. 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 Ölmeyeceğim. Boss oyunu bir de 3 puan veriyor. He, bu kadar şeyi nereden biliyorum, oyun hakkında bilgi sahibi oldum. Yoksa ortada kalırdık. Hayır, ölmeyeceğim. Son saniyede. Kolaydı. Ez, win, çerez, minus, enter. Fark etmez. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Tekrar da diyeceğim gibi videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.